Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Bulgaristan'dayız. Sofya'dayız ve sizlerle birlikte hızlı bir şekilde alkol fiyatlarını inceleyeceğiz. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle e, Pink Gin on dokuz doksan dokuz leva, Bulgar levası. Ondan sonra Gordon Gin yirmi dört kırk dokuz. Hemen yanına geçelim. yirmi yedi elli beş e, Pink Gin. Aşağı iniyorum. Savoy Gin on bir on dokuz, Savoy Pink Gin on üç altmış dokuz, Smirnoff yirmi üç kırk beş, Absolut Vodka yirmi dokuz doksan dokuz. Vodkalardan devam ediyorum. Arkadaşlar şu vodka on beş yirmi dokuz, on dört doksan dokuz. Şöyle, şöyle aşağıdan göstereyim. Alaska vodka on üç kırk beş, şu vodka Platinum on yetmiş beş. Şöyle litrelik on beş nokta doksan dokuz arkadaşlar. Şurada e, küçük cep e, vodkalar dört nokta elli dokuz leva. Şöyle vodka göstereyim. yirmi iki doksan dokuz. Uzolara geçiyorum. Şimdi bu dokuz yirmi dokuz küçük uzo. Ee, arkadaşlar şurada hemen e, yanında yetmiş diye kampanya yapmışlar. on altı nokta doksan dokuz uzo. E, şu da yirmi iki kırk beş uzo fiyatı. on beş yetmiş dokuz uzo. Şöyle küçüğünü göstereyim. beş nokta doksan dokuz uzonun fiyatı. Gene uzo. Bol çeşitleri var uzonun. on sekiz nokta doksan dokuz. Şöyle uzo gösterelim. yirmi iki doksan dokuz. Küçük gösteriyorum gene şunu. beş nokta altmış dokuz. Şunu gösterelim. on üç nokta otuz dokuz. Şöyle gelelim. Arkadaşlar e, Bulgaristan'ın kendine ait yöresel rakısı. Şu biz de alacağız. yirmi iki nokta kırk dokuz leva. Ondan sonra bu da e, önerdiğim bir içki on dört nokta altmış dokuz. Yani hızlı bir şekilde viskiye geçelim. Şöyle bir viski göstereyim. Jack Daniels'ın e, yıllanmış bir viski altmış yedi yetmiş dokuz. Şurada şu on sekiz yıllık e, Chivas Regal yüz otuz dört nokta doksan dokuz leva demiş. Chivas Regal Extra yetmiş bir nokta altmış dokuz. E, orijinal Chivas Regal normal elli yedi yirmi dokuz. Deep Full'u gösterelim. E, seksen iki altmış beş. Red Label otuz üç nokta otuz beş litrelik arkadaşlar. Hemen altında Vat altmış dokuz yirmi üç on beş, e, Jivi yirmi dokuz nokta on dokuz. Şurada kampanyalı bir viski var yirmi üç nokta doksan dokuz. Evet, şunu gösterelim yirmi yedi nokta otuz dokuz. Altında Black Ram var on beş nokta sıfır dokuz. Şu viskiyi göster, Jameson otuz altı yetmiş dokuz. Jagger arkadaşlar, Jagger'i göster yirmi beş nokta doksan dokuz. Limoncello otuz dört nokta doksan dokuz.
Bacardi, şuraya geçelim. Bacardi otuz bir nokta altmış beş, Malibu fiyatı yirmi sekiz sıfır beş, Rum otuz otuz dokuz, Tekilalar arkadaşlar yirmi altmış dokuz, yanındaki tekila otuz iki elli dokuz. Baileys'e geçtik. Orijinal Baileys yirmi üç nokta doksan dokuz, çikolatalısı otuz beş altmış dokuz, şu tuzlusu kırk bir doksan dokuz, bu da Light Baileys kırk bir doksan dokuz. Şöyle ekonomik Baileys tadında çikolatalı ve kafeli on bir kırk dokuz. Şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar bunların hepsi e, şarap, beyaz şarap ve kırmızı şarap. Tek tek gösterirsek zaten çok vakit alacak. E, altı e, levadan başlıyor. yirmi yirmi beş levaya kadar gidiyor. Bir de şunu bira tanesi bir leva. Şöyle bir kampanya var arkadaşlar. Şu iki leva arkadaşlar. Şu bira iki leva. Takip edip abone olmayı unutmayın. Hızlı çektiğim videoyu. Hadi bay bay.